And Cliffs Update.
Allah'ım deli olacağım.
Bu tepkiyi iki yıl önce vermiştim. Ama güncellemenin geliştirilme sürecine göre beklentilerimi gün geçtikçe düşürmüştüm. bir on yedi, bir on sekiz ve bir on dokuz güncellemesi her yıl çıkarttığımız yerli ve milli araç gibi olmaya başlamıştı. Warden'ı bir türlü eklemiyorlardı ama bugünlere kadar. Sonunda bir on dokuz Vahşi Doğa güncellemesinde tanıtılan yerleri inceleyebiliyoruz. Ama öncesinde nerelere kayboldum? Bir süredir video gelmiyordu, neler yapıyordum? Şu kadarını söylesem yeterli. Mart'ın sonunda bir aylık asker eğitimimi alacağım ve yapmam gereken şeyler vardı, onları hallettim. Bir de yeni ev arkadaşım Hürrem'le ilgilenmem gerekiyordu. Kendisi çok şımarık ve sürekli ilgi istiyor. Neyse, şimdi bizleri hayrete düşürecek Minecraft'ın en ama en derinlerine eklenen Deep Dark'ı inceleyelim. Deep Dark yükseklik olarak eksi bir ve eksi altmış dört aralığında ortaya çıkıyor. Burayı şu anda aydınlık görebilirsiniz. Ama normalde bu şekilde görünüyor. Deep Dark biyom olarak geçen yerlerde sadece Warden'ın ortaya çıkabileceği belirtilmiş. Yani mantar adalarında canlılar hiç spawn olmaz ya. İşte burada da yalnızca Warden'lar spawn olabilir. Buralarda hareket ederken ses çıkarmamaya dikkat etmeniz gerek. Yoksa çağırıcılar yer altından Warden'ları uyandırıyor. Warden'ı inceleyeceğiz, detaylarına geleceğiz ama şimdi değil. Biyom olarak da baktığımızda Deep Dark'ta bulunan bu bloklar dünyaya bir yerlerden gelmiş olduğu belirtilmiş. Yani bir şekilde dünyanın derinliklerine bu parazitler bulaşmış. Ama nereden gelmişler? Bunu bir hikayeyle göreceğiz. Aslında baktığımızda şu görüntü End portalında da mevcut. Bir nevi. Yeni bir boyutun oyuna ekleneceği çok büyük bir aşikar. Gördüğünüz şey bir çığırtkandı. İsmi tam olarak Sculk Seeker ama buna Sculk çığırtkanı diyebiliriz. Yer altından blokların içerisinden Warden'ı çıkartmaya yarıyor. Sculk sensörlerini daha önceden de görmüştük ve ne işe yaradıklarını biliyoruz. Bizim hareket etmelerimizi, attığımız şeyleri titreşim olarak algılıyor. Yani hareketimizi oldukça yavaş yapmalıyız ki Sculk sensörleri fark etmesin. Ama Sculk sensörlerinin üzerine çıkıp hareket ederseniz yine de titreşimi algılayabiliyorlar. Şu anda duyduğunuz şey Warden'ın yer altında bulunduğu ama uyuduğu, çıkmadığıydı. Sculk sensörlerinin beni fark etmemesi için sadece yavaş yürümeme gerek yok. Günlerle engeller yapabilirim.
Yünün diğer tarafında olduklarında titreşimleri fark edemiyorlar. Yün onları engelliyor. Her yön olsun hiç fark etmez. Herhangi bir blok yerleştirin onu fark edebilir ama yine yün yerleştirdiğinizde onu fark edemez. Zeminde bulunan sculk paraziti aşama olarak yayılıyor. Bunların yayılabilmesi için şu gördüğünüz sculk kataliste ihtiyaç var. Oh, dibimde çıktı. <laughs> Çok ürkütücü. Bunu yalnızca ipeksi dokunuşla alabilirsiniz. Yoksa kırılıyor ve sadece X P düşürüyor. Aslında diğer sculk blokları da öyle. Bunları elde edebilmek için ipeksi dokunuşunuza ihtiyacınız var. Ve çapayla da en hızlı kırabiliyorsunuz. Sculk katalistinin çevresinde bir canlı ölürse doğrudan katalist o canlıyı algılıyor ve o canlının ruhunu çevreye parazit olarak yayıyor. Örneğin Blaze'lerle bunu test edeceğiz. Blaze öldüğünde katalistin üzerinde çıkan etkiyi ve zemindeki yayılma animasyonlarını görüyorsunuz. Hızlıca yayılıyor. Öldürdüğümüz şey Blaze'di ve Blaze'in deneyim puanı çok fazla. Aslında katalistler ruh değil, bir canlının deneyim puanını alıyorlar. Ve bu puan ne kadar fazlaysa yayılma değeri o kadar fazla. Bir inek öldürdüğümüzde yayılmak çok daha az olacak. Şimdi Sculk katalizörünün tek bloktan çevreye nasıl yayıldığını göreceğiz. İşte dünyaya paraziti yaymak için sadece canlıların ölmesi gerek. Bu koca alan çok kısa bir sürede bu hale geldi. Ve ben sürekli Blaze'leri öldürdüm. Yayılmanın etkisiyle çevrede sculk sensörleri ve çırtkanlar da ortaya çıkabiliyor. Sculk blokları üzerinde fokur fokur kaynama etkisi var. Şimdi hiç olmadık bir yerde bunu yaparsanız ve bunu yayarsanız istediğiniz yerde Warden'ı çağırma ihtimaliniz var. Şu anda onu çağırmaya çalıştığımda bir bağırış sesi duyuyorum. Bir nevi sanırım çıkmak istemiyor. Ama gece yaptığımda anında yer altından çıktı. Yani bu şekilde mob farmlarını buna bağlayıp canlıların ölümünü sağlayıp Warden farmı da yapabilirsiniz. Şunu bilmelisiniz ki öldürdüğünüz canlıyı siz öldürmek zorunda değilsiniz. Hani siz öldürdüğünüzde X P düşer ya. Bu sefer öldürüp X P'sini düşürmek zorunda değilsiniz. Canlı bunun yakınında kendi kendine ölse dahi o deneyimi düşmüş sayıp o puana göre yine sculk yayılımını yapıyor. Yalnız şuranın yayılımı falan çok kötü. Şimdi o kadar yaptığımız işlemden sonra bu bize bir nevi X P farmı olmuş olabilir. Çünkü sculk bloklarının tamamı X P düşürüyor. Verimlilik beşte de çok çok hızlı kırabiliyoruz. Bir bloğu deneyim puanına çevirmek tamamen size kalmış.
Bloğu elde etmek için de İpek dokunuşu kullanmanız yeterli. Şimdi ben burada tamamen birçok mantığı farmların artık üst seviye çıkarmasıyla bağlaştıracağım. Çünkü şunlar canlı öldüğünde X P içinde tutabiliyor. Yani bu bildiğiniz X P tankı. Sculk katalizörü çevresine beş ışık yayıyor. Diğer sculk blokları herhangi bir ışık yaymıyor. Çığırtkanın üzerindeki ruh animasyonları da oldukça iyi. Ay, yeni bir şey fark ettim, onu görmemiştim. Sculk sensörüne ihtiyacımız olmadan bunun üzerine çıkarsak eğer bu yine aktif oluyor. Bu bloğun altı tamamen sculk bloğuyla aynı. Bunun üzeri öyle, altı farklı ve altını çok beğendim. Çok iyi tasarımlar ortaya çıkarılabilir. Bu sarmaşıkların sayesinde istediğiniz bloğa yeni bir yapı veya dekor katabilirsiniz. Su altına da konulabiliyorlar. Artık çok daha derinlere indiğinizde derin kayrak taşlarından oluşmuş ve gizemli bir portala benzer antik şehir bulunuyor. Burayı şu anda aydınlık olarak görebilirsiniz ama normalde çok daha karanlık. Ve burada atacağınız adımlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa ölümünüz çok hızlı olur. Antik şehir tamamen Deep Dark'ın özelliklerini barındırıyor. Oluşumunda gri yünler, derin kayrak taşları, ruh feneri, ruh ateşi ve ruh kumları da bulunuyor. Tabi gizemli bir şekilde ne işe yaradığı bilinmeyen bir de Reinforced derin kayrak taşı mevcut. Bu bir çerçeve ve bunun farklı dünyalara açılan bir portal olduğuna inanılıyor. Ya da mantığı çok daha farklı. Civarlarda kızıltaş lambaları, yanan veya sönmüş mumlar ya da iskelet kafatasları bulabilirsiniz. Reinforced yani güçlendirilmiş derin kayrak taşı hayatta kalma modunda hiçbir şekilde elde edilmiyor. Onu kıramazsınız. Yalnızca Creative'den alabilirsiniz. Kırılamaz ama pistonla hareket ettirilebilirler. Türünün tek örneği diyebiliriz buna. Taşımak istiyorsanız gerçekten pistonlarla uğraşmanız gerek. Hatta uğraşırsanız eğer bir Wither kafesi yapabilirsiniz. Ve yaptığınız bu Wither kafesiyle Wither'ın çevresindeki blokları kırma gücüyle obsidyen kırıcı makinesi de ortaya çıkartabilirsiniz. Açıkçası benim en çok merak ettiğim şey bunun ne işe yarayacağı. Gerçekten bir portal mı? Başka bir boyuta açılacak mı? Bunu merak ediyorum. Ve çevredeki yapı da minik bir Warden. Yeni bir boyut geliyorsa eğer bu boyutun kapısını dünyada koruyan canlı Warden. Yani iyi bir yere değil kötü bir yere gittiğimiz daha aşikar. Antik şehirlerde sürekli heykellerle karşılaşacaksınız. Ve burada yıkılmış döküntü yapılar da mevcut. Şunları ise ben bir nevi mezara benzettim. Mumlar sönük. İçerilerde hiçbir şey yok. Ama bazı yerlerde bu gibi noktalarda sandıklarda bulabiliyorsunuz. İçerisinde kemik, kartopu, sculk blokları ve yeni bir büyü de bulabiliyorsunuz. Bu büyüye Swift Sneak deniyor. Peki ne işe yarıyor? bir on altı güncellemesinde de ruh hızı eklenmişti. Bu da bir nevi bir on dokuza özgü bir şey. Yine yalnızca bota basabiliyoruz. Ekledim.
Ve botumu giydim. Eğer yavaş yürüyüşler gerçekleştireceksem, yani shift'e basıp hareket edeceksem bu büyü sayesinde artık shift'e basmamış gibi hızlı bir şekilde hareket edebiliyorum. Yani bir nevi bu bölgelere gelip çok yavaş hareket etmemizi istememişler. Bir nevi bu etkiye sahipsek bu bölgelerde yine istediğimiz gibi hızlı hızlı hareket edebilelim. Yoksa burayı keşfetmek oldukça yavaş ve uzun sürerdi. Büyüler belirttiğim gibi sadece buradaki sandıkların içerisinde bulunabilir. Başka bir yerden elde edemiyorsunuz. Kitaplar, anda sağlık iki iksirleri ve dahası da burada mevcuttur. Yapıları incelediğimde tamamen ama tamamen Warden'a özgü bir yapı. Burada birçok rivayet ortaya çıkartılabilir aslında. Çünkü şu surlar sanki kazı alanlarını bölmüşüz de o alanları kazmaya çalışmışız gibi belirtilebilir aslında. Bölgenin ana noktasından ulaşabileceğimiz uzun bir koridor da bulunuyor. Buradan mumlar eşliğinde doğrudan güçlendirilmiş derin kaynaklarına ulaşabiliyoruz. Altında ise ruh toprağı üzerinde ruh ateşleri yanıyor. Bunun dışında hiçbir şey mevcut değil. Çok daha farklı bir noktaya geldim bu sefer. Şu bölge lavlar içerisinde kalmış. Bu tarz hataların olabileceğini güncelleme notlarında da belirtmişler. Tabi bu güncelleme resmi olarak aslında çıkmadı. Bunu siz launcher'ınıza ekleyip öyle girebiliyorsunuz. Sandıkların içerisinden mum da çıkıyor. Sculk sensörleri de ben şey bulamadım. İskelet kafatası. Notlarda iskelet kafatasının bulunabileceği de mevcuttu ve bu yapıyı ilk defa görüyorum. Burası çok daha büyük bir nokta. Bir nevi tapınağa benziyor. Aa evet, işte iskelet kafatasları. Yani burası bir mezarlık mı gerçekten? Ne burası? Onu andırıyor. Kafataslar falan ya da bir yeri korumaya çalışan canlıların kafatası. Ya da buraya gelip daha önce giren canlıların kafatasları. Evet, yapı olarak ilk defa bir bölgede kafatası bulabiliyoruz ve bu beni çok sevindirdi. Buralarda çok daha fazla yapılar bulabiliyorum. Sandıkların içerisinde çıkmıyor ve ilk defa örümcek ağı diyecektim. Burada spawner varmış. Yine bir sürü kitaplar. Yapı o kadar büyük ki gez gez bitmiyor. Şimdi buraya gelip burada takılacağım. Bu buraların kazı alanları gibi bir yapısı da olabilir. Ve bir Warden gözümün önünde çıktı. Çıkmasıyla birlikte bana karanlık etkisi verildi. Üzerimde full koruma dört set var. Beni şu anda fark etmesi zor. Şu anda kokladı. Koku alma duyusu var. Hiçbir şekilde göremiyor. Yalnızca hareket ettiğimde titreşimlerimi algılıyor. Ondan kaçmam çok da zor değil. Ama çok fazla dibine girersem kokladı şu an, beni fark edebilir. Şu anda kızdı. Ve beni fark etti. Ondan kaçabiliyorum ama çok hızlı. Kaçma esnamda da karanlık etkisi beni yoruyor. Peki sen buraya çıkabilecek misin? Hayır. Yanındayım. Bana bu seviyelerden vuramıyor. Yani sanırım bu bir bug. Yüksekliğine gelecek olursak Minecraft'ın en uzun canlısı bu. üç buçuk blok yüksekliğe sahip. Bana yukarıdan vuramadı ama buradan Aa, oradan da geçti. Tek blokluk yerlerden geçebiliyor. Full Protection dörde bu kadar hasar verebildi. Netherite olduğunu da unutmayalım. Beni şu anda fark etmiş durumda ama ben şuraya ok atarsam veya şuraya atarsam beni tamamen tespit etmiş. Hasar alma etkisi de bu şekilde. Kalp atış sesi tam da şurasında bulunan ondan çıkıyor. Gözleri yok. Boyutu oldukça büyük. Peki bir Iron Golem'le V S atacak olsaydı? Eh. Iron Golem'i çok rahat öldürdüğünü söyleyebilirim ya. iki, üç, dört vuruşta Iron Golem'i öldürebiliyor. Ve Iron Golem'den çok daha büyük bir boyuta sahip. Peki onun üzerinde kalkan kullanacak olsaydık? Kalkanı balta gibi tamamen kullanılamaz hale getiriyor. Yani kalkanınıza güvenmeyin. Güvenebileceğiniz şey bu. Ama onu öldürmeniz çok uzun sürecek. Ve öldürdüm. Ondan X P dışında hiçbir şey düşmüyor. Wither'ın üç yüz canı varken Warden'ın beş yüz canı var. Yani ejderhadan sonra karşılaşabileceğimiz en güçlü canlı Warden. Ama değerler değişebilir. Güncelleme tam olarak çıktığında o zaman bakılması daha olası. Warden ortaya çıktı ve sürekli karanlık etkisinden onun yerini tespit edemiyorsak şunu kullanabiliriz. Bizi hala tespit edemedi derken attığımızı tespit ediyormuş. Geçmiş olsun. Bir nevi ondan kaçabilir, karanlık etkisi olduğunda da yerini hala fark edebilirsiniz. Tabi meşalelerinizde karanlık etkilerini vesaire birazcık hafifletebilirsiniz. <laughs> Çok hızlı koşuyor. Warden'ı kayığa bindirmeyi deneyeceğim. Acaba biniyor mudur? Yok. Binmiyor. Peki vagon? Vagona hemen fokuslanıyorlar. Okey. Ama yine binemiyorlar. Işıktan rahatsız oldukları doğru. Onları oltayla yakalayabiliyoruz. Kayışta yakalayamıyoruz. Kafataslarının düşeceği bir rivayet aslında. Onlardan kafatası umarım düşer. Kafamıza taktığımızda ise dünyayı onların o gözü olmayan yeri var ya, orası gibi <laughs> görebiliriz aslında, mantıklı. Ya da şunlar da olduğunda bazı titreşimleri biz de fark edebiliriz. Bu işe yarayabilir. İsim verdiğimde bu şekilde görünüyor. Yakmak istiyorum seni. Yaktığımızda gerçekten alevi çok büyük. Acaba makas kullanarak şu boynuzlarını kırpabilir miyiz, kesebilir miyiz ki? Güzel olurdu. Görünmezlik iksir içsek dahi bizi fark edebiliyorlar. Onları görünmez yaparsak eğer... Evet, tamamen görünmez oldular. Shift'e basarak da hızlı yürüyebilmemiz <laughs> beni çok şaşırtıyor açıkçası. Ama bu özelliğin oyuna gelmesi de çok ama çok güzel. Sinsi yürüyüş büyüsü denilebilir buna. Beni kimse fark edemiyor. Ama hareket etmeye başladığımda çığırtkan çıkarttığı sesle Warden'ı çağırdı. Yer altından Warden çıktı.
Eğer farklı bir titreşim fark etmezse Warden altmış saniye içerisinde yer altına tekrardan giriyor. İşin kötü yanı, Warden'dan çok uzakta olsanız dahi onun herhangi bir sesini duyabiliyorsunuz. Bu korku ambiyansı için mi verilmiş bilmiyorum ama biraz rahatsız ettiğini söyleyebilirim. <laughs> Yürüyüş çok garip. Herhangi bir şeyi tespit edemedi ve tekrardan yer altına böyle giriyor. <laughs> Bence animasyonları oldukça güzel. Şimdi merak edilen şey şu ki şu anda o burada mı? Blokları kırsam çıkar mı? Yok. Bir anda kayboluyor. Blokların içerisinde kendisi dolaşıyor. Güzel bir mantık. Şöyle bir olay var ki çırtkanların bağırmasıyla birlikte Warden ortaya çıkarken biz bir de otuz saniye kadar karanlık etkisi alıyoruz. Hemen onu farklı bir yere gönderdim. Bu yeni bir etki ve bunu dilersek oyundan erişilebilirlik kısmına gittiğimizde kontrol edebiliyoruz. Warden End Kristal taktiğiyle de oyuncular tarafından bir nevi daha rahat öldürülüyor diyebiliriz. Sculk blokları kritiğe eklendi ve şurada da güçlendirilmiş derin kayrak bulunuyor. Bu eğer buraya eklendiyse bunun bir işlevi var ve yakında bunu göreceğiz. Peki bu sürüme nasıl ulaşabilirsiniz? Açıklama kısmında zip dosyası linki bıraktım. Onu indiriyorsunuz, zip'i açıyorsunuz ve içerisindeki bir on dokuz Deep Dark sürümünü Minecraft klasörü içerisindeki versiyonlar dosyasını bulup onun içerisine atıyorsunuz. Sonra yapacağınız işlem ise yüklemeler, yeni kurulum. Buradan attığınız dosyanın sürümünü seçmeniz yeterli. Artık oyna diyerek bu sürüme erişebilirsiniz. Nokta Minecraft'a gitmeyi bilmiyorsanız yüzde appdata yüzde yazarak gidebilirsiniz. Siz bu deneme sürümü hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Açıkçası uzun bir süre sonra Vanilla'ya tekrardan hype'landım diyebilirim. Bunlarla yapılabilecek çok çok güzel şeyler olabilir. Bu videoluk benden bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.